Çok acıtıyor değil mi? Evet, benim de içim acıyor bunları söylerken. Ama benim ordumun düştüğü hale bak. İşte bu sabah Milli Savunma Bakanlığımız böyle büyük bir keyifle açıklıyor. Efendim yirmi sekiz Şubat'tan yargılanan ve mahkum olan generallerin, orgeneral kaç tanesi? Hepsinin efendim şeyleri bitirilmiştir, rütbeleri sökülmüştür, atılmıştır. Şimdi çok merak ediyorum. Yanında kalem olarak, emir subayı olarak, ne bileyim işte mahiyetinde çalıştığınız bu komutanları şimdi böyle yapma, yaparken gıkınız bile çıkmıyor. Hiç mi vicdan ve ahlakınız yok? Ha, hiç bir, bir rahatsızlık duymuyorsunuz ya. seksen yaşındaki Çetin Doğan'ı hapse atarken, yetmiş yaşın üzerindeki eşini apar topar şeyden çık dışarı derken hiç mi vicdanen sızlamıyor içiniz? Yani ne olmuş hani sonuçta bir dakika ya. Tamam yirmi sekiz Şubat diyelim ki kötü şeyler yaptılar. üç beş kişiyi de mağdur ettiler diyelim. Kardeşim bunun karşılığı bu mudur ya? Ya bu nasıl bir ordu oldu ya? Hakikaten bakın soruyorum. Her ferdine soruyorum bu ordunun. Hiç mi vicdani bir sıkıntı çekmiyorsunuz? Hiçbir ahlaki sorun duymuyorsunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz diyorum. Bak utanmıyor musunuz? Ya daha yeni yaptığınız on dört tane amirali hapse attınız. yüz dört tanesiyle de ilgili dava açtınız ya. Hiç ondan da utanmıyorsunuz değil mi? Biriniz bile ağzınızı açamıyorsunuz. O Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları, aman abi susalım biz ne olur ama reis kızar bize. Lan bu kadar mı korkuyorsunuz artık be?